Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte bugün Brawl Stars oynuyordum. Önüme bu çıktı. Çok güzel. Bastık. Ödülü aldık. Surge'ümüz mis gibi. Arkadaşlar ee, herkese oyun burada ödül verdi ya. Ha. Bize efsanevi de verdi. Ve bilin bakalım bize ne çıktı. Bu çıktı. Yani Surge. Bize Surge çıktı. Maalesef bunu gösteremedik. Çünkü video çekmiyorduk. Ama bu sefer Surge ile birlikte oynayacağız. Buna girelim. Hemen bir oyna. Tamam. Oynarız. Bu arada arkadaşlar biz Surge oynuyoruz. Ve Surge çok güzel bir karakter. Herkesi yeniyor. Ama keşke video içerisinde olsaydı ama maalesef yani. Maalesef. A F K mısın? İlk maçta yenildik. Boş verin. Şimdi kazanacağız. Çünkü oynayamadım. Şimdi iyi izleyin. Bakın nasıl yani kazanıyorum. yüz kupa alacağım. İyi izleyin. Gene aynı yerde doğduk ya. Güzel. Ve biz bayağı oynamıştık. Kostüm aldım buna. Bu kostüm çok güzeldi. Bunu aldım yüzden. Şimdi kutu kırmaktan başlayalım. Kırdık. Şurada has var. Ya ben kutuyu kırmam, sen anla. Ben Edgar'ı nasıl yeneyim ya? Edgar. Aha. Kaçıncı olduk? İki. Altıncı olduk. Arkadaşlar biz on beşinci kademeye çıkardık. Üstüne iki yüz doksan dört kupadayız. Güzel. Şimdi, bu arada Amber'ı açıyoruz. Arkadaşlar yorumları yazın. Bunda hangi karakteri seçebiliriz? Sandy mi? Spike mı? Crow mu? Yoksa Amber mı? Ama ben Amber'ı tercih ettim. Spike'ı eledim. Crow'u eledim. Sandy ve Amber'ı hep düşünüyorum. Ama bence Amber daha güzel. Ve yüz on yedi elmas kalmış. Şimdi biz burada ne yapacağız derseniz kesinlikle Hank. Hank'ı açarız. Burada abi bilmeyen var mıdır ya? Meg, Meg. Burada Sport. Yani bu böyle devam ederken oynaya basalım. Güzel.
Hemen olsun. Devam ki. Şuradaki kutuyu kırsak. Tamam. Şimdi şu Maybe'i öldürelim. Maybe güçlü ya. Olmaz. E sen orada sıkışmaz mısın şimdi? Oo, son anda. Son anda. Şuradan böyle güzel. Carl çok vuruyor. Çok vuruyor. Chester belki. Öldüm. Şu Carl çok vuruyordu. Gene altıncı oldum. Artık hep tekrar tekrar oynayacağım. Böyle olacak. Arkadaşlar yakında Car Parking'de oynayacağım. Şimdi devam Surge'ümüz. Surge çok güzel karakter ya. Böyle tamam. Şurada belaş kutu varken Edgar'ı öldürdüm. Bibi var. Bibi ah. Aldık şuradaki yükü. Bibi burada burada. Öldü. Şuradan geçsek. Öldüm. Kesin öldüm. Oh, bir kez daha vurur, vurur söylüyordum. Burada bir yerde Hank var. Aa, evet. Çok vuruyor. Ya bir yandan Frank, bir yandan sekiz bit. Gel lan. Gel lan. Birinciyiz. on altı kupamızı aldık. Güzel. üç yüz on iki kademe. Devam. Tekrar. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Peki o karakterlerde yorum yazın. Yani siz hangi karakteri yazarsanız o karakteri seçeceğim. Abone olmayı, like atmayı hiç unutmayın. Her gün atın yani.
Şunu öldüreyim ben. Zaten tekleriz. Ben öleceğim. Ben öleceğim. Şurada Edgar var. Belki öldürürüz. Yedinci olduk. Bir kupa. İki kupa verdi. Boş verin. Zaten felaket kupa alacağız. Arkadaşlar bugünkü amacımız beş yüz kupa kazacağım. bin kupa beş yüz. Yani bugün sekiz bin kupa olmaya çalışacağım. Ama inşallah olurum. yedi bin beş yüz kupa, yedi bin altı yüz min ne kupayım? Çok azım ya. Çok az kupam var. Şurada A F K var. Tamam, A F K'yı öldürdük. Şurada kutuyu da alak. Son ulti lazım. Boss'unu harcamayalım, evet. Ee, parayı mı arkasına geçtik? Ah. Gelin lan. Sen çok vuruyordun. Hayır, donma donma don. Frank öldürdü. Ya donma ya. De. Devam. Tekrardan oynayalım. Arkadaşlar bakıyorum videolarımız hiç like almıyor. Lütfen like atın. Yakında çekilişimiz belki olacak, belki olmayacak. Hemen burada kutu alalım. Kutumuzu aldık. yedi bin canımız var. Hadi. Mandy'yi öldürdük. Mandy kolaydı. Tekledik sanki. Şurada üç yük. dört yük. Yükler toplayacağım ben hep. beş yük. Sonra altı yük. Buradan alayım ölmeden. sekizinci yük. onuncu yüke kadar yaparız. Dokuzuncu yük olacağız. Nerede bu yük? Aha. Ben şu Max'ın nerede? Şu Max. Aha, onuncu yük. Bu arada öleceğim burada. A F K kalarak can doldursun sözümüz. Tamam.
Bu kim? Hank. Hank yapma. Yapma Hank. Ben şunu alayım. Adamın bir canı var. Neyse ikinci olduk. O da güzel. Bugün arkadaşlar sanırım biz bugün yedi bin yedi yüz kupa olacak. Yani, yani sanırım öyle falan olacak. Bakalım sonda kaç kupa olacak. Arkadaşlar tahmin edin. Bakalım tahmin edenler şu an yoruma yazsın. Sence kaç kupa olacak? Bu arada sayanlar da olsun. Bu arada karak- o karakterin cevabını söyleyen bir de burada ismi neydi ya? Unuttum. Ee, onları yapana, bir de yorumlar yazana, abone olanlara bir de yorum yazsın. Yorumlarını kalpleyeceğiz. Mandy kolay ya. Mandy'yi ben teklerim. Teklerim dedim. O beni tekledi ya. Sonluk çıkalım. İnşallah güzel kupa verir ve Ender. Bence Ender çıkar. Destansı güzel. Güzel ya. Ben bunları biriktireyim. Search'le şunu alayım. Aha. Biriktirecektim ya Ender. Kötü. Hatta bunu da alayım ya. Ben bekleyeceğim. Arkadaşlar bakalım bekleyince ne olacak? Tik tak tik tak. Basıyorum. Bastım. Süper. İspik katlayıcı verme ya. En kötüsü ispik katlayıcı ve onu verdi. Hmm, tamam. Sörcümüz de güzel. Arkadaşlar ben size melodimin olduğunu göstermiş miydim? Ee, sanırım göstermiştim. Arkadaşlar sanırım ben size melodimin olduğunu göstermiştim. Ama belki göstermedim. Bu arada Nani de çıktı. Ben Nani'yi de göstermedim. Nani de efsaneviden çıktı. Ay pardon de gizemliden. Bu neden çıkmıştı?
Altın mega kutudan çıkmıştı. Hani bir tane o bedava mega kutu vermişti. Bu nereden çıkmıştı? Bu da efsaneviden çıkmıştı. Angelo'yu zaten bilenler vardır. Bu, bu da efsaneviden çıktı sanırım. O da biliyorsunuz. Tarayı biliyorsunuz. Leon'u sanırım ben gösterdim. Surge'ü göstermedim. Bunlar. Annenin bir kostümünü mü alsak ya? Uy, felaket. Ama ben iki yüz elmasa bunu alacağıma, bir kostüm alacağıma iki yüz elmasa ben gidip karakter alayım. Bak bunu alayım. Bunu alayım mesela. Ben onu alırdım yani. Bir tane kostüm ben hayatta almam. Arkadaşlar bir de ben dükkanda hep ne istiyorum? Benim otuz yedi elmasım var. Bu da yetmiş dört elmas. Hep bunu istiyorum. Çok güzel dansa bak. Çok güzel değil mi ya? Mis gibi. Mermilere bakın. Çok güzel. Ama maalesef otuz yedi elmasım var. Tüh be. Bas yeri. Bu arada artık şey, şeytanları şey de açılıyor. Yani. Başka hangisi bu ne? Bir kulübe katılalım ya. Arkadaşlar bir kulüp oluşturalım. Çok güzel olur. Kulüp oluşturalım. Şey, simgemiz ne olsun? Simgemiz. Hmm. Simgemiz mermi olsun. Açıklama. Bu savaş bitmez. Bu savaş bitmez. Kulüp adı. Kulüp adı ne olsun? Kulüp adı. Acaba kulüp adımız ne olsun ya? Ham.
Abi ne olsun? Hmm. Bu da bu savaş bitmez. Bu. Savaş yazdım. Bu savaş bitmez. Hmm. Kaç kupa olsun? Kupamız on bin. Hmm. Bura ne olsun acaba ya? Neyse. Bu olsun. Şu kupayı arttıracağım ben. Katılım açık. Bu bu olsun. Oluşturmak için beş elmasım gidecek ama. Oluşturalım. Dur ya. Neyse hadi. Kulübümüzü açtık. Gelip mis gibi Tamam. Yavaş yavaş kulübü, kulübümüze katılırlar. Tamam. Bu ne? Ha, şey. Şimdi Surge ile gene birazcık oynayalım. Bu arada bunu da oynayıp videomuzu bitireceğiz. Yüzden bu çok şey geçecek. Çok güzel bir maç geçecek. Ama böyle agresif oynayacağız. Dislike emoji falan kullanacağız. Ve birinci olacağız. Ta birinci olana kadar videomuz bitecek. Hadi. Ta birinci olana kadar. Sport var, Hank var, Gay var, Bo falan var. Gaz sen ne ara başladın? Ben şunu alayım. Öldürecek. Thank you. Ölüyor. Şurada bir. Rosa git ya. Ha, adamsın. Evet, çok güzel oluyor. Agresif davranmayı unutmayacağız. Altıncı kupamız. Ay, altıncı ismi. Ölsek bir şey olmaz. Dayanıklıyız biz. Üçüncü olduk. Dedik ki ta, tam birinci olana kadar dedik. Hemen. Tamam. Arkadaşlar biz nasıl birinci olacağız? Bütün efsaneviler toplanmış. Squid tek efsanevi değil. Squid neydi lan? Tamam. Bir de Edgar efsanevi değil. Geri kalanı hepsi efsanevi maşallah ya.
Agresif davranmayı unutmayacağız. Bu sanırım son maçımız olacak çünkü ben kazanacağım. Şu Edgar'a bakın ya. Sol alt, sol üstte, sağ üstte falan her, bütün takımı öldürüyor. Şu Griff güçlü ya. Ben daha güçlü. Şu Edgar'a bakın ya. Mega Edgar'ı almış. Lan! Lan! Lan işte Edgar varmış. Arkadaşlar siz gördünüz mü? Ben orada çalıya saklanacaktım. Bir baktım Edgar yanımda. Lan nasıl ya? Aha iki Edgar. Gene bir zorlu maç dönecek burada. Hiç konuşmayacağım. Charlie'yi öldüreceğim. Tamam. Şu bizi öldürür müyüz? Yok. Ya. Dur. Tam üstüme atladı, ben öldürdüm. Güzel. Çalıda bir şey yok. Gel lan. Gel. Öldü. Arkadaşlar ne demiştim? Ta birinci olana kadar birinci oldum. Ender. Hiçbir katlayıcı verdi ya bir de. Arkadaşlar ve bu videonun sonuna geldik. Görüşürüz.